Aman başım, ay başım pir döndü.
Ferhat, o kız sana ne verdi?
Ya ne oluyor be Şahanem? Ya delirdin yine.
O kız sana ne verdi dedi Ferhat. Çıkar.
Üf. Ya saçmalama be Şahanem. Ne verecek işte al. İstedikleri şarkıyı peçete yazıp verdiler işte bak.
Onlar değil.
Bak bak. Utanırsın belki kendinden.
İstek şarkı. Böyle bir şarkı var mı? Senden çok hoşlandım. Beni ara. Telefon 0. Böyle bir şarkı var mı? Kimin şarkısı bu?
Yine başladılar kavgaya be.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu şarkı sözleri kulağa çok tanıdık geliyor.
Aman.
Hani melodisini biraz mırıldansanız çıkaracağım ama.
Hadi lan bestekar.